Aşıma vurdu yine Sevginin çıkmaz yollarında Senin dolaylarında Sana dair hasretim Yüzyıllardan kalma Aklımı kaçırıyorum Bu cinnet akşamlarında Orada her kimin neysen Belki sevginin neysen sevgilinleysen Söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi? Sahip oldum her şeydin Her şeyimi alıp gittim